Sınıra mı gidiyoruz abi? Oradan da Avrupa'ya değil mi? Abi bir şey söylesene.
Bayağı oldu seninle sahaya çıkmayalı Rıza baba.
Öyle evlat. Ama özlemişim. Heyecanı bile bir başka.
Gözün de arkada değildir herhalde.
Hiçbir zaman.
Eski görev yerine gidiyoruz abi. Özlemişsindir.
Pek özlenecek şeyler yaşamadık Arif.
O da doğru ya.
Pardon, bakar mısınız? Bir yastık alabilir miyim?
Tabii. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
İnince uyandır Arif.
Hı hı.
Seyran abla.
Günaydın. Kahvaltı hazır, kalk. Bak gözleme yaptım.
Saat kaç? Babam gitti mi?
Oho, çoktan. Bana kaldın. Ama öyle babam gitti, rahatım, takılayım yok.
Öyle olsun. Of, çok güzel kokmuş. Giyinip geliyorum hemen.
İyi hadi. Ben toparlarım buraları. Sonra da babanı ararız beraber.
Bence biz ondan telefon bekleyelim.
Hadi ya. Konuşamayacak mıyız?
Öyle. Özel görev, ne yapalım?
Kapalı hala.
Uçaktalar abi, normal.
Ne bu böyle ya? Ayrı gayri hiç alışkın olmaz mı işler ya?
Hepimizin aklı orada ama ne yapalım?
Herkese günaydın. Nasılsınız?
Oo, maşallah Ali Bey. Hayırdır?
Ne öyle?
Rıza Baba yok diye mi bu saatte geliyorsunuz?
Yok be abi, ne alaka, bir 10 dakika geç kaldık ya.
Evde amir yok tabii.
Yayıldık mı biraz acaba?
Allah Allah ya, her gün sizden önce geliyorum. Bir 10 dakika geç kaldık iyi ki ya.
Abi o değil de Rıza Baba görse şu halimizi çoktan yemiştik paparayı fırçayı ya.
Rıza Baba fırçayı bana bıraktı oğlum. Ben atıyorum gerekirse. Hadi kalkıyoruz beyler, hadi. Devreye hadi hadi, oturmayın artık. hadi kızlar siz de.
Tamam be, tamam, Tamam, sabah sabah benden göründü herkese.
Aylin kulağımız sende.
Tamam, merak etmeyin, kolay gelsin.
Sağ ol.
Hoş geldiniz Rıza amirim.
İhsan abi değil mi?
Evet. Telefonda görüşmüştük.
Hoş bulduk.
Rıdvan komiserim de bizimle çalışacak.
Hoş geldiniz.
Sağ ol.
Amirim yol yormadı inşallah.
Yok yok yok. İyiyiz değil mi? Ha?
Tabii.
Yine de biraz dinlenmek isterseniz misafirhaneyi hazırlatalım.
Lüzumu yok. Hemen başlayalım istiyorum ha.
Öyle olsun.
Şu taraftan.
Buyurun toplantı odasına geçelim.
Neden durduk abi?
İneceksin arabadan, yukarı doğru yürüyeceksin.
Tek başıma mı gideceğim?
Ne oldu, tırstın? Şimdi böyle korkarsan Avrupa'da ne yiyeceksin tek başına?
Tamam abi, kızma.
Sallanma, in arabadan hadi. Hadi!
Paket geliyor paket. Hazır olun.
Mardin Teşkilatı 6 yıldır bu adamın peşinde. Şemsettin Halit Uyar. Kısaca Şamo.
Tanıdık mı?
Yok Rıza Baba.
Rapora göre şehir eylemlerini bu adam planlıyor.
Daha kötüsü de var. Şehirdeki gençleri dağa çekiyor bu adam. Bir şekilde kandırıp ailesinden kopardığı çok çocuk var.
Biz de bir çocuğun peşinden gelmedik mi buralara kadar? Evet, başka ne diyor raporlar? Şemo'nun yeriyle ilgili mesela ha?
Şehirde barınabileceği bir yer bırakmadık. Dağda olduğunu zannediyoruz.
Belki sınırı geçmiştir.
Olabilir. O bölgenin kontrolü zor.
Kendi kampını kurmuş olabilir. Dağda bile olsa şehirde bağlantısı olmadan yaşayamaz.
O zaman önceliğimiz burası. Samet'i şehirde kim karşıladı bunu öğrenmemiz lazım.
Otogar kameralarından, otobüs şirketlerinden başlayalım derim.
Olur ama şimdiden söyleyeyim. Burada İstanbul gibi her yer kamera değil. Teknik takip daha zor.
Olsun. Bir yerden başlamak şart. Hadi bakalım, herkese kolay gelsin. Biz de İhsan Amir'le burada merkezdeyiz. Haber bekliyoruz sizden. Hadi.
Tamam Rıza Baba.
Kolay gelsin.
Sağ olun amirim.
Demek bu. Şemo ha?
Kıpırdama yakarım.
Ne oluyor?
Samet sen misin?
Benim evet.
Yürü.
Ya bir dakika, ne oluyor ya?
Yürü. Düş önüme. Sakın kaçayım deme, sıkarım kafana ha.
Bu bitsin sonra bir rapor gönderirsin bana.
Tamam.
Aylin, bir bey geldi, seni soruyor.
Ah Aydın Bey. Buyurun. Buyurun.
Samet'ten bir haber var mı diye sormaya geldim.
Hala arıyoruz Aydın Bey. Hatta operasyon şehir dışında devam ediyor.
Şehir dışı mı? Nerede oğlum? Nereye götürmüşler?
Tam bilgi veremiyorum, üzgünüm. Ama herkes elinden geleni yapıyor. Lütfen biraz daha sabır.